Burada kimse yok Menekşe. Menekşe! Menekşe ne yapıyorsun orada?
Biraz daha burada kalırsak altıma.
Abartma Menekşe, korkacak bir şey yok. Bak bildiğimiz yazıhane işte, gel.
Haklısınız galiba.
Hoş geldin. Kusura bakmayın, korkuttum galiba sizi. Ben Mahsun. Mezarlığın bu kısmının bakıcı ve sorumlusu.
Halinize bakılırsa işler çok yoğun galiba.
Yok canım, nerede? Bugünlerde bu civarlar pek sessiz.
Umarım öyledir. Benim adım Sevinç Yıldırım. Bu da Menekşe.
Nasılsınız Menekşe Hanım?
Sağlıklıyım ve yaşıyorum. Sakın bana ilişmeye kalkmayın.
Mahsun Bey, bizim sizden bir garip ricamız olacaktı. Eşim benim kayınpederim burada gömülü ve biz onu Zincirlikuyu mezarlığına naklettirmeyi düşünüyoruz. Biliyorum çok garip bir istek ama bunun için ne yapmamız gerektiğini söylerseniz çok sevineceğim.
Eğer o küreği bize uzatmaya kalkarsa ben gidiyorum.
Önce kayıtlardan tespit edelim. Merhumun adı neydi?
İbrahim Yıldırım 1964'te vefat etmiş.
1964 mü?
Evet.
O zaman size yardımcı olamayacağım.
Neden?
1978'deki yangında bütün dosyalar yandı.
Peki mezar taşlarına bakarak bulabiliriz belki.
Bunu hiç tavsiye etmem.
Ben hiç etmem.
Neden?
Çünkü bu kısımdaki eski mezar taşlarının hepsi çalındı.
Mezar taşlarını mı çaldılar?
Duyduğuma göre çok güzel sehpa oluyormuş.
Kayıt yok, mezar taşı yok. Kayınpederimi nasıl bulacağız peki?
Parsel numarasını biliyor musun?
Hayır.
O zaman yapabilecek hiçbir şey yok.
Yani siz şimdi kayınpederimi kaybettiğinizi mi söylüyorsunuz?
Endişelenmeyin hanımefendi. Fazla uzağa gitmiş olamaz.